Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars alıyorum. Brawl Pass alıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi aldım. Yolla gelsin bellemiz.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Burada silahşör Colt varmış. Hız silahşör Colt. Geliyor.
Time for trouble.
Hey. Bravo. Arkadaşlar. kırk altıda kırk altı arkadaşlar.
Gotta get a hot start.
Squeak geldiğinde de bu kutuları açacağım.
Time to turn and burn.
Belle'nin görevi gelmiş. Artık fullendi karakterlerim yani. Çok şey oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar Squeak geldiğinde yani iyi ya on üç geldiklerinde yani böyle bir on üç Mayıs'ta geleceklerini söylüyorlar da ben arkadaşlar alacağım. O kadar çok biriktirdim sizin için.
Turning up the heat.
Bir helal olsun demediniz var.
Come on, let's go, gang.
Bir helal olsun demedim. Yani. He. <laughs> Ama benim hakkım arkadaşlar.
Come on, let's go, gang.
Evet arkadaşlar şimdi gideceğim. Hop.
You messed with the wrong mom.
Dur.
Yeah, this ain't no glove of love.
Ben söylerim ama. İşte belliyle başlarım. Hı. Söylerim.
The Gold Arm Gang says hi. I'm gonna find you.
Neyse arkadaşlar.
Videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.
Time to turn and burn.
Ho, ho, ho. Squeak geldiğinde de tekrar gelelim. Squeak bütün karakterler çıkacak. Hadi bay bay.